Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hem lezzeti hem de şekli şahane nefis bir yumuşacık poğaça tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak 1 su bardağı ılık sütü alıyorum. Daha sonra yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. 1 paket instant maya ekliyorum. Daha sonra 3 tatlı kaşığı şeker ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanız yeterli olacaktır. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ve sütün ılık olması oldukça önemli. Bunu her mayalı tarifimde özellikle belirtiyorum. Güzelce karıştırdım. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Aklarını hamura ekliyorum. Yumurta aklarını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Daha sonra unumu ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağım. Tarifim için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi hamur kıvamını alıp toparlanıncaya kadar karıştırıyorum. En son tereyağını ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Poğaçalarımızın yumuşak olması için hazırladığımız hamurun da yumuşak olması çok önemli. O yüzden lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Kullandığınız yumurtanın ebatı dahi un miktarını etkileyecektir. Sizler başlangıç olarak 3 su bardağı un koyun. Sonrasında kıvamına bakarak un ilavesi yapabilirsiniz. Hamur yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Artık bu aşamadan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum.
En son içerisine 75 gram oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. Tereyağını hamura sonradan eklediğimizde hamura ekstra bir esneklik ve yumuşaklık katıyoruz. Üstelik çok daha lezzetli oluyor. Şimdi tereyağını hamura güzelce yediriyorum. Hamuru güzelce yoğurarak hazırladım ve toparladım. Şimdi tezgaha alıyorum ve yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. Tezgahta yaklaşık olarak 3 dakika boyunca yoğuracağım. Daha sonra mayalanması için bekleteceğim. Hazırladığınız hamuru ne kadar çok yoğurursanız tarifiniz o kadar güzel olacaktır. Çünkü özlü ve kaliteli bir hamur her zaman çok güzel bir sonuç verir. Hamurumun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak ve neredeyse elime yapışıyor. O yüzden bu aşamada hamur kesme kartı kullanıyorum. Bu sayede hamur elime yapışmadan kolaylıkla yoğuruyorum. Güzelce yoğurduğum hamurum artık hazır. Sizlere şöyle ne kadar esnek olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi bu hazırladığım hamuru tekrar yoğurma kabına alıyorum. Son olarak üzerini hava almayacak şekilde kapatarak 1 saat boyunca mayalandırıyorum. 1 saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. İlk olarak havasını alıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin. Böylelikle yerken mayanın tadı ağzınıza gelmeyecektir. Kenarlardan içeri doğru katlayarak hamurumun havasını alıyorum ve tezgaha alıyorum. Çok kısa süre yoğurarak yuvarlak bir form veriyorum.
Hamuru yuvarladıktan sonra iki eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim hamurları silindir haline getirerek 8 eşit beze elde ediyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda 8 adet poğaça elde ediyoruz. Hamurların tamamını keserek hazırladım. Şimdi yuvarlayarak bez serdiğim tepsiye alıyorum. Tüm bezelerimi yuvarlayıp hazırladıktan sonra üzerine bir bez kapatarak bir 10 dakika dinlendireceğim. 10 dakikanın sonunda hemen hamurlarımı açarak poğaçalarımı hazırlayacağım. Bezelerimin tamamını yuvarlayıp hazırladıktan sonra üzerine bir bez kapatarak 10 dakika oda sıcaklığında bekletiyorum. 10 dakikanın sonunda hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardı ve tekrar mayalandı. Hemen bir tanesini tezgaha alıyorum. Kalanların üzerini yine bezle kapatarak kenara koyuyorum. Şimdi bu hamuru yaklaşık bir yemek tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar elimle açıyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı zaten yumuşak ve de beze halinde dinlendirdiğimiz için kolaylıkla açılıyor. Bu aşamada ne oklava ne de merdane kullanmanıza gerek kalmıyor. Yeteri kadar açarak incelttikten sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi rulo yapıyorum. Hamuru bir uçtan diğer ucu rulo yaptıktan sonra kenarlarını sıkıca kapatıyorum ve görmüş olduğunuz gibi uç kısımlarını iyice sıkıyorum. Hamurun uç kısımlarını sıkıca kapatarak hazırladım ve tekrar elimle bastırarak inceltiyorum ve rulo yapıyorum. Son olarak görmüş olduğunuz gibi poğaçama son şeklini veriyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Gördüğünüz gibi tek bir beze ile harika örgü poğaçalar hazırladık.
Bezelerimin tamamını bu şekilde hazırladım ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı diziyorum. Hazırladığım poğaça hamurlarının üzerine bir bez kapatarak 10 dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında fırınımı 180 derece alt üstlerine açarak ısıtıyorum. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. 10 dakikanın sonunda hamurlarım güzelce kabardı. Şimdi kenara ayırdığım 2 adet yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra hamurların üzerine sürüyorum. Bu esnada fırçayla üzerine çok fazla bastırmamanız gerekiyor. Aksi halde poğaçalarınızın havası sönecektir. Tamamının üzerine yumurta sarısı sürerek hazırladıktan sonra bolca kavrulmuş susam serpiyorum. Ve de şimdi hazırladığım poğaçalarımı önceden ısıttığım 180 derecelik alt üstlerli fırına koyuyorum ve pişiriyorum. 30 dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkar çıkmaz üzerine tekrar bir bez kapatıyorum ve 5 dakika dinlendiriyorum. 5 dakikanın sonunda poğaçalarımın ilk sıcaklığı gitti ve yumuşacık oldu. Hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Puf puf kabaran ve mis kokulu tereyağlı poğaçalarım artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.